Geçmişten günümüze gelen birçok ilginç savaş anısı, savaş nedeni okumuşuzdur. Karanşebeş Muharebesi de bu ilginç nedenlerden bir tanesine sahip olan, tarihte trajikomik bir hikaye olarak yerini alan savaşlardan bir tanesi. Peki bir savaş hikayesi ne kadar ilginç olabilir? Gelin bir göz atalım. Karanşebeş Muharebesi, 17 Eylül 1788 tarihinde Avusturya-Türkiye Savaşı sırasında meydana gelen bir muharebedir. Savaş Avusturya-Macaristan ordusu ile Osmanlı ordusu arasında gerçekleşmiş ve Avusturya-Macaristan ordusunun yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Savaş, Avusturya-Macaristan ordusu arasındaki bir dizi yanlış anlama ve iletişimsizliğin sonucuydu. Osmanlı ordusuyla karşılaşmak üzere yürüyüşe geçen Avusturya-Macaristan askerleri, kendi yoldaşlarını düşman sandı ve üzerlerine ateş açtı. Bu durum bir karışıklığa ve paniğe yol açtı ve askerler kaçmaya başladı. Bu da tüm ordunun düzensiz bir şekilde geri çekilmesine neden oldu. 2 gün sonra olay yerine ulaşan Osmanlı ordusu 10.000 kadar ölü ve yaralıyla karşılaşır ve Karanşebeş şehrini rahatça ele geçirir. Osmanlı tarihine böyle tarihi bir savaş anısı eklenmiş olur.